Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konu makyajlı Mondeo. Mondeo'nun 4. nesiliyle beraberiz. Ben bu otomobili Sivas Aslan Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Mondeo ilk defa 2015 yılında 4. nesille karşımıza çıkmıştı. Yıl 2019'u gösterdiğinde ise karşınızda görmüş olduğunuz makyajlı versiyonu üretildi. Benim test konum olan araçsa 2020 model ve 1.5 EcoBoost Titanium donanım paketli versiyonu. Mondeo'nun daha önce çok detaylı videolarını yapmıştım. O yüzden tarihinden ve üretim sürecinden çok fazla bahsetmeyeceğim ve direkt videoya geçeceğim. Mondeo'nun bu nesli 3 farklı ülkede üretilmişti. Önden çeker veya 4 çeker olarak satın alınabiliyordu. Benzinli olarak 1 litre ile 2 litre arasında, dizel olaraksa 1.5 litre ile 2 litre arasında motor skalası bulunuyordu. Aracı 6 ileri manuel, 6 ileri DCT, 6 ileri tork konvertörlü ve 8 ileri tork konvertörlü şanzımanlarla satın alabiliyordunuz. Kısa bir özetin ardından hemen geçelim teknik özelliklerine. Makyajlı versiyonunda 160 beygirlik 1.5 EcoBoost motor 165 beygir oldu ve onun dışında sıfır yüzünde teknik detaylarında herhangi bir değişiklik olmadı. Sadece bir makyaj operasyonu oldu. Üzerindeki bu 4 silindirli turbo benzinli motor 165 beygir güç ve 240 Nm tork üretiyor. Aracın ağırlığı 1550 kilo civarında ve 429 litre bagaj hacmi sunuyor. 62 litre yakıt tankı olan aracın 6 ileri tork konvertörlü şanzıman ile 0 yüzü 9.1 saniye ve 214 km son hızı bulunuyor. Araç Style, Titanium ve Titanium ekstraları ile satıldı ülkemizde. Ekstralı Titanium'u 1.5'te bulması bu yıllarda birazcık zor. Daha standart titanyum donanım paketleri ülkemize getirildi. Tabi opsiyonları da var, onlardan bahsedeceğim. Şimdi ön taraftan başlayalım. Makyajlı Mondeo'da ön panjur komple değişti. Tabi panjurla beraber tampon tarafı da. Alt tarafta parlak siyah malzemeler, sis farları, gündüz ledleri bulunuyor. Buradaki mercekli aydınlatmalarsa halojen yanıyor. Yine ön ve arka park sensörleri bu donanımda standart sunuluyor. Yan tarafta çok kollu 235 45 18 lastiklerin sardığı jantları görüyorsunuz. Bu jantlar Mondeo'ya gerçekten çok yakışıyor. Makyajla birlikte Mondeo'nun önünde, arkasında, sağında, solunda gövde rengi parçalara ağırlık verilmiş. Çok fazla süsü yok. Daha sportif, daha gövde renginde tasarımı var. Yan tarafa geçtiğim zaman yan tarafta çok tok bir duruşu var bu otomobilin. Tek ve sert bir omuz çizgisi bulunuyor. Cam çerçevelerin etrafı kromla kaplanmış ve dikiz aynalarının üzerinde LED sinyal lambaları bulunuyor. Bununla birlikte sunroof var bu otomobilde. Sunroof bir opsiyon. Sunroof'la geri görüş kamerası genelde birlikte opsiyon ikilisi oluyor arkadaşlar. Onun dışında bu araçta koltuk ısıtma, koltuk soğutma, masajlı koltuk gibi detaylar bile vardı. Hatta 2015 yılında bile vardı. Bizim de kanalda bordo bir 2 litre dizel videosu var bu kasanın. Orada görebilirsiniz. Hatta eski 1.5 videosu da bayağı bir doluydu. Uzaktan çalıştırma falan vardı ama bu otomobilde öyle detaylar yok. Arkasına geçtiğimde arkada yine park sensörleri aşağıda beni karşılıyor. Küçük bir piyano bile kaplama. Stop lambaları birazcık değiştirilmiş. Bunlar da led yanmıyor. Orta tarafında, stop lambalarının orta tarafında bir krom eklenti yapılmış ve Mondeo Ford Yazıları burada bulunuyor. Ford logosunun hemen altından bagaj kapağını açabiliyorum. Elektrikli bir bagaj kapağı yok ama olanları vardı. Bagaj kapağının içerisi çok kaliteli bir halıyla kaplanmış ama mesela Alman rakipleri bagajı hem kaliteli hem geniş ve düz yapabiliyor. Mondeo'nun bagajı üst kısımdan yan kısımlardan bayağı bir böyle kalınlaştırılmış, yani duvarlar, duvarlar yapılmış oraya. O yüzden bagaj alanı küçülmüş. Hani 500 litrenin üzerine çıkamamış. 429 litrede kalmış. Ama buradaki bagaj alanı kaliteli. Arka cam çok fazla öne doğru geriye doğru geldiği için burada bir şapka oluşturuyor. Bu da bagaj alanının giriş alanını birazcık daraltıyor arkadaşlar. Şimdi arkasına geçelim. Tabii bu arada bagaj kapağının üstü de çok kaliteli bir halıyla kaplanmış ve bir hayli kalın. Şimdi arka tarafına geçelim. Arka camın üzerinde şöyle dışarı doğru çıkıntılı, etrafı da parlak plastikle kaplanmış bir fren lambası var. Bu da oldukça güzel gözüküyor. Arkada cam açık olmasına rağmen çok tok bir kapı hissiyatı var. Kapı üstleri komple plastikle kaplı. Bakın ta buralara kadar kaplı. Burada bir fitil, burada bir fitil bulunuyor. Şu üst kısımlar yumuşak plastik. Şurada makam perdeleri var. Buradaki kaplamalar değişmemiş. Şurada küçük bir piyano bilek ve deri kaplı bir kol dayanak yeri bulunuyor. Yine burada da kapı içi gözü küçük de olsa mevcut. İçerisine geçtiğimde burada 3 tane kafalık görüyorsunuz. Kafalıkların arkası bayağı masa gibi kocaman bir panzot var orada. Üzerinde de hoparlörler bulunuyor. Bununla birlikte ortada bir kol dayanağı var. Kol dayanağının içerisinden 2 tane bardaklık çıkıyor. Minder kısmı uzun bu otomobilin. Doğal olarak arka tarafında rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Koltuk kumaşları fena değil ama bu segmentte daha kaliteli kumaş kullanan firmalar var. Ortada küçük bir şaft tüneli, 2 tane havalandırma menfezi bulunuyor. Hemen onun altında da bir tane 12 volt çıkışı yer alıyor. Bu 12 volt çıkışının yer aldığı alanın üstünde, yani şapka kısmının altında bir tane renkli ayak aydınlatması var. Bu da oldukça güzel gözüküyor. İçerisine bindiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde Mondeo'da. Arka koltuklar önlere göre çok az yukarıda. Biraz daha yukarıda olsaydı daha bir Ford hissiyatı olurdu ama bunda tabii baş mesafesini artırmak için arka koltukları birazcık aşağı indirmişler ama yine de önlere göre yukarıda. Şöyle bakalım, bu otomobilde 4 tane tutamak bulunuyor. Arka tutamaklarda askı aparatları var. B sütunlar üzerinde airbagler ve ayarlı emniyet kemeri mandalları bulunuyor. Ve tavanda bir tane tek aydınlatma yer alıyor. Mondeo'da baş mesafesi şöyle bayağı 6-7 parmak civarında, benim boyum 1.78. Diz mesafesi ise şöyle 5 parmak dolaylarında. Gelelim ön tarafa. Çok tok kapıları var. Kapı üstleri buralarda yine yumuşak plastik malzemeler. Buralar deri. Orta taraf kumaş geliyor. Dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Ayna kapama bulunuyor. Ve burada biraz daha büyütülmüş kapı içi gözler yer alıyor. İçerisine geçtiğimde standart Ford koltukları beni karşılıyor. Bunlar oldukça rahatlar. Bu koltukların ayarları manuel yapılıyor arkadaşlar. Yine derinlik kolunun önündeki tekerlekle bel destek ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Koltuk yanlarında airbagler de bulunuyor. İçerisine geçtiğimde burada havalandırma menfezleri, far ayarları bulunuyor. Hemen sinyal kolunun üzerinde bir tane şerit takip tuşu yer alıyor arkadaşlar. Direksiyonun Üstü bayağı bir tuşla kaplı. Bu sol koldan soldaki verileri, sağdan da ortadaki verileri ayarlayabiliyorsunuz. Yine alt tarafta burada akıllı hız sabitlemenin tuşları yer alıyor. Bu otomobilde çarpışma önleme sistemi ve şerit takip mevcut. Sağ tarafa geçtiğimde Bluetooth telefon ve ses sistemi ayarları var. Ortada bir tane kadran var. Bu kadran hayalet bir kadran ama analog gibi duruyor. İçindeki ekranlar oldukça netler. Bakın burada uzaklık sensörünü ve şerit takibi takip edebiliyorsunuz. Buradan da aracın tüm yol bilgisayarı verilerine erişebiliyorsunuz. Haritayı açtığım zaman ortada bir pusula çıkıyor. Bu otomobilde navigasyon var ama burada orta ekranda pusulayı yansıtabiliyor. Sağ tarafa geçtiğimde etrafı böyle antrasit parlak bir malzemeyle kaplanmış alan var. Burada iki tane havalandırma menfezi, onun altında bir ekran yer alıyor. Bu ekranda güncellenmiş. Ekranın verilerini dokunmatik olarak değiştirebiliyorsunuz. Şöyle ekran 3'e bölünebiliyor. Ayarlara ve diğer tüm detaylara buradan erişebiliyorsunuz. Android Auto ve Apple CarPlay de bu otomobilde bulunuyor. Altına indiğimde burada bir Sony yazısı görüyorsunuz. Sony ses sistemi var bu otomobilde. Gerçekten güzel, kaliteli bir ses sistemi. Burada dijital çift taraflı bir klima bulunuyor. Koltuk ısıtma, soğutma gibi detaylar bu otomobilde yok ama olanları da var. Onun altına indiğimde 6 ileri tork konvertörlü şanzımanın kolunu görüyorsunuz. Bu arada direksiyonun sağında solunda pedal shift'ler var. Bu şanzıman kolunun üstündeki manuel tuşlar yok artık. Şöyle sport moduna en geriye çektiğinizde alabiliyorsunuz. Hemen onun solunda bir tane elektromekanik park freni. Sağ tarafta ise otomatik park tuşunu görüyorsunuz. Bakın burada size de göstereyim. İsterseniz yan durup dik girebiliyorsunuz. İstersen çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz paralel park edebiliyorsunuz. Yani dik durup dik de zaten girebiliyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok. Hemen onun arkasında start stop off ve park sensör off tuşu bulunuyor. Arkaya geçtiğimde etrafı kromla dönülmüş bardaklıklar var. Bunların konumu gerçekten çok güzel. Onun arkasında ileri geri gitmeyen standart bir kol dayanağı var. Burada ikili bir alan beni karşılıyor. Bu kol dayanağının içerisinde bir USB çıkışı ve içerisi bayağı bir geniş ve kaplı. Sağ tarafta kilitli torpido gözü var. Bu torpido gözü iki katlı ve iki katında da ayrı ayrı aydınlatma bulunuyor. Gerçekten çok güzel bir torpido gözü. Yukarı çıktığımda ışıklı makyaj aynaları, sunroof tuşu, sunroof perdesi elektrikli çalışmıyor. Gözlüklük ve otomatik kararan iç dikiz aynası yer alıyor. Makyajlı Mondeo'nun iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşüne geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Makyajlı Mondeo'nun direksiyonu başındayım. Bu otomobilin ön koltuk kafalıkları ileri geride hareket edebiliyor. Ayarlı bir kafalığının olması hoşuma gitti. Demin ondan bahsetmeyi unutmuştum. Mondeo'nun tekrar videosunu yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi makyaj değil. Bu otomobil şu an tam bir fiyat performans otomobili. Çünkü bu aracın satış fiyatı 1.200'lerle 1.500'ler arasında. Segmentdaşı bir Passat almak isterseniz, evet Passat'ın piyasası da bundan daha iyi ama daha da geniş, doğru, ama segmentdaşı bir Passat almak isterseniz ta 2017 modelleri 1.5'lerden başlıyor. Yani bununla aynı yılda üretilen standart bir Passat almak istediğinizde 1.7, 1.8 hatta 1850 lira civarında paralar ödemeniz gerekiyor. Mondeo o anlamda 300-400 bin lira daha makul kalan bir araba. O yüzden ben bu otomobilin videosunu tekrar tekrar yapmak istedim arkadaşlar. Bu bunun en büyük sebeplerinden biri. Mondeo'nun makyajlı versiyonuna bindiğimde aslında eskisine göre neredeyse hiçbir farklılık hissetmedim. Sadece dışı farklı. Bu arabanın süspansiyonlarından bahsedelim.
Arkalar bağımsız geliyor. Tabii bir Ford'dan da bu beklenir zaten. Bağımsız geldiği için özellikle yol tutuş karakteri bir hayli memnun bırakıyor. Süspansiyonlar 19 inç jantlara rağmen beklentimin üzerinde performans veriyor. Evet, biraz gergin yapıdalar ama bozuk yola girdiğim zaman o gerginliğini yumuşatarak bana hissettiriyor. Uzun yola çıktığım zamansa katılaşarak bana hissettiriyor. Süspansiyon çok konfor odaklı değil. Yani bozuk yola girdiğinde olanı biteni hissediyorsun. D segmentinde bundan daha iyi arabalar var bu anlamda ama konfor anlamında. Bunu yalıtımıyla tolere ediyor. Çünkü bir defa süspansiyonlar çok sesli çalışmıyor. Bir de bu olanı biteni biraz yumuşatarak bana hissettiriyor. Böyle paldır küldür hissettirmiyor. Pamuk gibi çalışan bir 1.6 motoru var bu otomobilin. Hani çok performanslı bir motor değil. Zaten makyajsızında 160 beygirdi. Bunda 165 oldu. Sıfır yüzünde dahi herhangi bir değişiklik yok. Fabrikanın verdiği verilere göre yine 9.1 saniye. Ama pamuk gibi çalışıyor mu? Evet, pamuk gibi çalışıyor. Ya bu arabayla mesela bu arabayı alıp sessiz bir lastik takımı taktığınız zaman 19'lara rağmen gerçekten sessiz yolculuk yapma ihtimaliniz yüksek. Mondeo'nun direksiyonu. Direksiyon çok hafif değil. Zaten Ford'ların tamamı da çok hafif değil. Net bir direksiyon yapısı var, o güzel ama biraz güç uygulamanız gerekiyor. Özellikle şöyle 120-140 arasında gittiğiniz zaman kullanması keyifli oluyor. Çünkü oralarda kullanımı kolay hale geliyor direksiyonun ve netleşiyor. Küçük hareketlerle hızlandıkça küçük hareketlerle büyük tepkiler veriyor. Bu hem avantaj hem dezavantaj. Bir sürücü için, yani sportif kullanan biri için bu güzel. Küçük hareketlerle her yere girip çıkabiliyorsun. Buna alışırsan mesela diğerlerine alışman zor. Ama daha acemi veya işte sakin kullanıcı içinse bu bir tehlike. Çünkü küçük hareketlerle büyük tepkiler verebiliyor bu direksiyon. Ona güzel alışıp ona göre bu arabayı kullanmak lazım diye düşünüyorum. Bu 165 beygirlik motoru sürmeye başladığım zaman şunu hissettim. Bakın mesela burası sert bir yer ama oldukça güzel. Bu 165 beygirlik motoru kullanmaya başladığımda şunu hissettim. Eskisi de güzeldi ama ona göre ciddi sessiz hale getirilmiş ve daha böyle pamuk gibi rahat gidiyor. Sanki şanzımanda da bir ayar farkı veya yazılım farkı var. Çünkü şanzıman eskiden daha tutuyor gibi hissettiriyordu. Şimdi o kadar tutuyor gibi hissettirmiyor makyajla beraber. Şunu söyleyebilirim, hani yine performans olarak bir çift kavrama gibi değil. Onlardan zayıf. Mesela 1.4 TSI 122'lik bir Passat'ta benzer gidiyor. Ağır da bir araba çünkü. Ama yani makyajla beraber gelen bu işte muhtemelen yazılımla alakalıdır bu durum. Bu şanzıman gerçekten daha ayarlı, daha böyle pamuk gibi vitesleri daha yumuşak değiştiriyor ve direksiyon tarafında da aynı şey oluyor. Gelelim Mondeo'nun yalıtımına. Yalıtım tarafında bu araba yaklaşık 75 kilometreden sonra yol sesi alıyor ve yaklaşık 110 kilometreden sonra rüzgar sesi alıyor içerisinde. Rüzgar iyi. Rüzgarda bir sıkıntı yok ama 19 jantların etkisiyle lastik sesini birazcık içeri alıyor. Makyaj öncesiyle makyaj sonrası arasında çok ciddi bir fark yok. Hatta bunun küçük jantlıları, ilk gelen o makyajsız versiyonları Sanki yol sesinde bir tık daha iyiydi gibi hissettim ben. Ama rüzgar sesi anlamında çok kabini sessiz ve güzel hissettiriyor. En büyük yalıtım farkı motor tarafında. Motor gerçekten eskisine göre hem çok rahat gidiyor hem de şanzıman tutuyormuş gibi hissettirmiyor. Şimdi şuradan Dortmund'a doğru dönelim ve bir Dortmund turu atalım. Gelelim Mondeo ile beraber. Ya şimdi altta Mondeo olunca gerçekten bir Dortmund yapasım geliyor. Şuradan dön. Bu arada şerit takibinden bahsedeyim. Çarpışma radarı çok güzel çalışıyor. Önde araba çıktığı zaman burada mesafe mesafe buradaki ekranda bana gösteriyor. Ama şerit takibini beğenmedim çünkü ortalama yok. Şerit tarafında böyle şeritten şeride geziyorsun. Bir de bazen beklemediğin yerlerde şerit okumadığı oluyor. Şerit takibini beğenmedim ama çarpışma önleme sistemi, ön radarı çok güzel. Seni çok güzel uyarıyor. Sağa solu da görüyor yani böyle önünde başka bir şey varsa. Özellikle akıllı sabitlemeyi kullanmak istediğinde bu radar sana çok yardımcı oluyor. Şerit takibine o kadar yardımcı olduğunu söyleyemeyeceğim. Şuradan şimdi sport modu alalım ve burada bir gazlayalım. Sport aldığım zaman da şanzıman bayağı hızlı vites değiştirmeye başlıyor ve kendini geriyor. Bunu hissediyorsun. Bu da hoşuna gidiyor. Şimdi dip gaz yaptım. Tabii ağır kalkıyoruz. Sarıyoruz şu an. Sarıyoruz. 70, 80, 90, 100. 1.550'lik Passat şimdi gideceğimiz yerin sonunda 120, 185 yapıyordu. Bakalım bu araba kaç yapacak? Daha önce çıkartmıştık ama 160'lıydı. 165'i bakalım. 140, 150, 155. Evet, buralarda, burada biraz da yokuş. Buralarda yavaş yavaş takılmaya başladı. 160, 162, 163 kilometre hızlarda burayı tamamladık. Yani performans olarak dediğim gibi 1.4 TSI Passat'ta bile bunu aşabilirsiniz ama bu otomobilin de mantıklı tarafları var. Tabii ağır da olunca tork 240 gayet iyi, beygir 165 gayet iyi ama tork konvertörlü şanzıman, ağır kasa maalesef Ford'un performansı biraz gerilerde kalıyor. Burun dirayeti gayet güzel. Süspansiyonun uzun yolda şöyle bir santimi falan yumuşak, güzel hissettiriyor. Zaten ondan dolayı tümseklerde yumuşaklık veriyor. Virajlara girdiğin zaman onu hissediyorsun ama. Birazcık ön tarafından açılacakmış gibi geliyor. Açılmıyor. Arka tarafı yine bir tık daha oynak gibi. O da biraz açılıyor, sonra topluyor, devam ediyor. Yani bunda böyle hiç korkmadan devam et. Mesela 150'de döndüm orayı. Çok rahat bir şekilde döndü. Buraya geldim. Hafif böyle bir yatıyor sadece. Çok az ama çok fazla değil. Bir yerde duruyor. 130 kilometre hızla gidiyorum. Ama motora baksanıza ne kadar sessiz hale getirmişler. Eskisine göre çok daha az bağırıyor. 110 kilometre hızdayım şu an. Yine burayı da rahat bir şekilde çizgisini bozmadan döndü. 120 kilometre hızdayım. Asfalt da birazcık kaygan olduğu için 110'da burayı rahat bir şekilde hoppa birazcık bir tık kaydık. Ön taraftan açıldı. 120 kilometre hıza geldim. Bak burası güzel hikaye.
Şurada bozacak mı? Vallahi bozmadı. Burada şu an önden hafiften açılıyoruz ama döndü. Dediğim gibi çok az oluyor ama devamında bir sıkıntı yok. Buraya gelelim. Burası da güzel hikaye. 75 km hızla gayet rahat bir şekilde burayı döndü. Canım Mondeo'm, pamuk gibi araba yemin ediyorum. Fiyat olarak özellikle abi hibrit Corolla falan veriyorlar. Ha, tam o hibrit ama 1.5 Corolla veriyorlar mesela bu paraya. İşte Golf alabiliyorsun. Golf 7'lerin 1 litrelerini falan veriyorlar. Aynı paraya Mondeo var. Bu arabanın kronik problemleri var mı? Evet var ama yeni abi bu araba. Daha bu yaşta bu araba hiçbir şey olmaz. O yüzden baktığın zaman bu fiyata gerçekten mantıklı. Bu arabayla ilgili kafanızdaki soru işareti aslında bence sadece yakıt olmalı. Şu an mesela burası bu parkurun en dik rampası. 120 km hızla burayı çıkabiliyorum. 125 oldu. Geliyoruz. 130 oldu ama tabii burada birazcık bu hızlardan sonra zorlanıyor. Kronik olarak ateşleme, yağ yakma ve conta problemi var motorun. Ama bu yaşta olmaz. Daha 100.000 kilometre üstlerinde bunu yaşarsınız. Şanzımanın yağını değiştirdiğiniz sürece bu şanzımanda kolay kolay bir problem olmaz. Onun dışında elektrik tesisatında problem olabiliyor. O da yine bu yaşta olmaz. O yüzden mantığı var. Bununla beraber yakıt tüketimi belki burada önemli. Şurada bir gazlayayım bir daha. Yakıt tüketiminden de bahsedeyim size. 140, 160, şu an dip gazdayım ve sport moddayım. 170, 180, ya 160'lardan sonra zorlanıyor motor. İvmesi düşüyor, bayağı bir düşüyor, belirgin düşüyor. 190 ve 195 km hızla bıraktı. Tabii buralarda yol sesi, özellikle rüzgar sesi yine iyi içeri geliyor arkadaşlar. Drive'ı alayım. Bir devir oranlarına bir bakalım hep beraber. 6. vitesteyiz şu an. 140 km hızla 2500 devirde gidiyor. Devir oranları da gayet yerinde ve güzel. Mondeo'nun yakıt tüketimine gelelim. Bu araba şehir içinde 9 litre ile 13 litre arasında yakıt tüketiyor. Yakıtı az değil. Yani skalası çok da değil, az da değil ama segmentinde tabii daha az tüketenler var. 508 daha az tüketiyor 1.6 turbosunda. Passat daha az tüketiyor. Şehir dışındaki yakıt tüketimi 7 plus. Öyle düşün. Tabii 6.5'da aktarabilirsiniz ama her yolda değil. 7 plus bir yakıt tüketimi var. Yani bu arabada ortalama 1 litre, şehir içinde de 1.5 litre kadar daha fazla yakıt tüketiminiz olacak diğer segmenttaşlarına göre. Onun dışında dediğim gibi şu an bakım maliyetiyle, konforuyla, keyfiyle bu segmentin fiyat performans otomobili kesinlikle Ford Mondeo bana göre. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aslan Oto'ya, Burak abiye çok teşekkür ederim bu otomobili bize verdiği için. Onun vesilesiyle biz de videosunu yapmış olduk. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.